Selamun aleyküm. Önce kendimi takdim edeyim. Bartın Ulus Kumluca Yeni Kışla Köyü Çukur Tarla Mahallesi sakini olaraktan Sayın Valimize sesleniyorum. Sayın Valim, yirmi yedi Haziran'da burada sel afetine uğradık. Mahalle sakini olaraktan sizlere sesleniyorum. Şuradaki göstermiş olduğumuz camimiz sele gitmiştir. Ve de şuradaki gösterdiğimiz yolun üstünde hemen yolun yarısından fazlası zaten gitmiş sele. Abimin evi. Hatta evi de o gece boşaltmıştık. Allah'tan ki sel biraz durgunlaştı. Evimiz kurtuldu şimdilik. Şimdi Sayın Valimizden bir an önce buraya el atmasını istiyoruz. Şu gördüğümüz su buradan otuz kırk metre öteden gidiyordu. Şuradaki kızılağaç ağaçları olduğundan su yönünü bu tarafa çevirdi ve camimiz zaten onun için gitmişti. Yetkililere söyledik. Buradan aşağıya şu taraftan kanal açın. Ama bizi tabi dinleyen olmadı. Herkes kendi menfaatini düşünerekten işi kestirmeden bu şekilde bıraktılar gittiler. Ve de bizi bu halde öksüz bıraktılar. Sayın Valimizden bir an önce buranın yapılmasını istiyoruz. Biz istemezdik bunu başka sosyal medyaya falan vermek. Ama sesimizi bu şekilde duyuracağımızdan onun için bu şekilde konuşmak istedik. Şu anda görmüş olduğunuz yolumuzun üçte ikisi gitmiş bulunmaktadır. Hatta ve hatta şu görmüş olduğunuz dubaları bile yani kendimiz koyduk. Şuradaki görünen yoldaki virajı devamlı işlek yolumuz. Köy yolu olaraktan e, yukarıdan gelen araba Allah muhafaza gelmiş olsa uçuruma buradan aşağıya gider. İnşallah yetkililerimiz bir an önce gelip de bu duruma el atarlar. Şimdiden Sayın Valimize sevgi ve saygılarımızı iletir. İnşallah.